Merhabalar sevgili balık burçları. Bu videomuzda yirmi dokuz Ağustos ve dört Eylül haftasını konuşacağız. Şu kapkaranlık görüntü için çok üzgünüm. Ne yaptıysam olmadı. Ee, bilgisizim bu konularda ama daha büyük bir ışık, hatta belki de iki ışık alacağım. Ee, bunu çözeceğim. Yani bir şekilde bunu çözeceğim. Şimdi eğer geçen haftayı izlemediyseniz geçen haftaki videonuzu izleyin. Çünkü orada Başak Burcu'nda yeni aydan bahsettim. E, o yeni ayın etkileri devam ediyor arkadaşlar. Ve bu hafta bir de ilk dördün fazını deneyimleyeceğiz. üç Eylül Cumartesi günü e, ve bu sizin onuncu evinizde gerçekleşecek. Bu haftaya şöyle bakacak olursak nasıl bir hafta? Bu haftanın en güzel açısı şu. E, bir Eylül'de gerçekleşecek. bir Eylül Perşembe günü gerçekleşecek. Mars'ın Jüpiter'le sekstil açısı çok güzel bir açı. Değerlendirilmesi gereken bir açı. Onun dışında bir bakıyoruz hep yüz elli açılar hakim. yüz elli açılar nerede? Güneş'in Jüpiter'le, Venüs'ün Neptün'le, Venüs'ün Plüton, Plüton'la olan yüz elli açıları. Bir de cumartesi günü ilk dördün fazı varken Merkür-Jüpiter karşıtlığı var. Karşıtlığı yine severim yani, bir yüzleşme getirir, bir farkındalık getirir, bir bilgiye sahip olmayı getirir, e, kullanılmasını bilene. Dolayısıyla en güzel zaman bence hafta sonu ve biraz da o bir Eylül günü. O bir Eylül'deki açı tabii artı eksi dört gün aslında bizi etkileyecek. Yani haftamızı kurtaran açı o. Değerlendirelim dolayısıyla. Şimdi e, Güneş karşıt burcunuzda biraz ilişkilerle ilgili belirsizlikler. Ee, özellikle bu ilişkiler parayla ilgili ilişkilerse, ortaklı ilişkilerse böyle kararsız kaldığınız konular olabilir bu hafta. Hani iş hayatınızla ilgili seçim yapmak zorunda kaldığınız konular olabilir bu hafta. Hani işte onu mu yapayım, bunu mu yapayım, bunu mu seçeyim, bunu mu gideyim. Ondan sonra biraz e, bu konuda zorlanabilirsiniz. Hani hangisi benim için en doğru olan, neyi yapmam gerekiyor gibi. Burada tabii yapmanız gereken şey biraz ne olmak? Cesaretli olmak bir. İkincisi çok iyi araştırma yapmak ve sezgilerinize güvenmek. Neden bunu söylüyorum? Çünkü dördüncü evdeki Mars İkizler Burcu'nda, ikinci evdeki Jüpiter'e güzel bir sekstil açısı var. Bu hafta bizi kurtaracak açı olan açı bu işte. Dolayısıyla burada ne diyor? İkizler Burcu araştır diyor. Yani sorgula, araştır. Ve ne olursa olsun dördüncü evde olduğu için kendini güvende hissedeceğin e, kararlar ver. E, yani birazcık bireysel bir karar ver aslında. Yani kendini düşün, kendinle ilgili araştırmalar yap, gerekli işte insanlarla konuş, gerekli bilgiyi al ve ona göre karar ver. Biraz bu hafta parasal konular, o da işte kendinizi güvende hissedeceğiniz konularla ilgili oldukça mücadeleci olduğunuz bir zamanda olabilirsiniz. Ondan sonra çok bir hareketlilik var. Yine Merkür'ün Jüpiter'le karşıtlığı ve işte Yay burcundaki ilk dördün fazı sanki kariyer, hedeflediğiniz yere ulaşmak ve finansal konularla ilgili önemli kararlar vermenize yol açacak. Yani hafta sonu aslında bir karar vermiş olacaksınız sanki. Neyle ilgili? İş hayatınızla ilgili. Neyle ilgili çalışmıyorsanız eğer aile hayatınızla ilgili, evliliğinizle ilgili, o anki hedefiniz neyse onunla ilgili. Yine burada Bazılarınız dava süreçleri, bazılarınız eğitim süreçleriyle ilgilenebilir. Burada bir takım kararlar alınabilir. İşte alacak, verecek, vergi, tazminat, nafaka, borç, gider, gelir. Bu konuları biraz değerlendirmek isteyebilirsiniz. Belki dediğim gibi istekleriniz var. Bir eğitime yazılmak istiyorsunuz ya da ne bileyim bir şeyler yapmak istiyorsunuz ve burada hani para da gerekiyor. İşte bunları değerlendirmek, bunlarla ilgili belki destek almak, konuşmak, görüşmek sizin için söz konusu olabilir. Ee, onun dışında söyleyeceğim ne var acaba? Şöyle bakıyorum. Evet, başka bir şey yok söyleyeceğim. Biraz dediğim gibi sosyal olduğunuz, aktif olduğunuz, görünür olduğunuz bir haftadasınız. İlişkilere birazcık dikkat. Onun dışında e, hareketlilik devam etsin. Özellikle böyle bilgi, ondan sonra eğitim e, gibi konularda güzel destekler alıyorsunuz sevgili balık burçları. Bu videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere sevgiler.